Bahtiyar amca, ben dışarıdayım, bir şey olursa haber edersin.
Tamam evlat.
Amca. Nasıl oldu babam?
Bir şey demediler, haber bekliyoruz. Geçmiş olsun.
Şş, tamam.
Abi ne durumda babam?
İyileşecek, yaşayacak. Bırakma kendini.
Abi nasıl oldu böyle bir şey ya? Ha, ne diyor doktor?
Oğlum, kalp bu işte, böyle yorulunca isyan ediyor, anladın mı? Biz umudumuzu yüksek tutalım, tamam mı?
Abi nasıl olur ya?
Yapma. Oğlum sen yapma.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Tamam.
Anne.
Babam burada ölüm kalım savaşı veriyor. Sen neredesin ha? Hala o kızın peşinde mi dolaşıyorsun? Telefonlarını kapatmak yakışıyor mu sana?
Anneciğim, babamın böyle bir durumda olduğunu bilsem telefonumu kapatır mıydım?
Sen o kızı mı saklıyorsun? Burada hem canımızla hem de polislerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Bu lekeyi alnımızdan nasıl sileceğiz ha? Nasıl? Ailemizin şerefi iki paralık oldu. Senin umurunda bile değil.
Annem ya, bak bunu konuşmanın ne yeri ne zamanı. Bırak bir eve gidelim. Ondan sonra konuşuruz.
Sen karışma. Artık buraya geldi. Bardak taştı. Ailemize aldığımız kız bir insanı öldürebilecek kadar canileşiyorsa bize neler yapardı kim bilir. Ama Ferit Bey hala o kızın peşinde.
Anne. Anne yeter anne. Babam içeride can çekişirken bunu mu konuşacağız şimdi?
Evet, evet bunu konuşacağız. Bunu konuşacağız. O karım diye getirdiği neydi belirsiz kız evimize adım attığından beri yüzümüz yerden kalkmadı. Milletin ağzına sakız olduk. Bütün bunların sorumlusu sensin Ferit. Sensin.
Azade yeter. Ferit de yeteri kadar üzgün zaten, görmüyor musun? Bu kadar üstüne gitme.
Seni ilgilendirmeyen konulara burnunu sokma Bediye. Ben oğlumla konuşuyorum.
Ferit, her şey için çok üzgünüm. Her şey için.
Kalp Yarası ATV'de.